Oylarınızı gönderebilirsiniz ve devam ediyoruz sıradaki müzik yolcumuzla.
Evet, devam ediyoruz. İkinci etap. Yanımda Ayhan var. Ayhan, sizin orada ne diyorlar?
Adanalıyık, Allah'ın adamıyız.
Tam, tam, tam. Tam hazır, tam konsantre. Karşınızda Adanalı Ayhan.
Aman bir ay doğmuş ilk akşamdan, geceden, geceden, geceden şavkı vurmuş pencereden, bacadan oy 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 oy. Aman uykusuz mu kaldın bey malim? Aman dünkü geceden, geceden yar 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 geceden oy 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 oy. Aman uyan bey malim, uyan. Kadan ben alım, belan ben alım. Aman seni doğuran anaya da kurban ben olum, hayran ben olum. Haydi bak. Ah, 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 ah. Ay doğar ay yaslanır, ay doğar ay yaslanır, gün doğar beyazlanır, gün doğar beyazlanır. Gelin olacak kızlar, gelin olacak kızlar, hem git.
Gider hem nazlanır, hem gider hem nazlanır. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye. Çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse elliye. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye. Çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse elliye. Aa! Al beni elle beni, al beni ele beni, kalbura koy ele beni, kalbura koy ele beni. Seveceksen kendin sev, seveceksen kendin sev, sevdirme ele beni, sevdirme ele beni. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye. Çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse elliye. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye. Çapkınlıktan usanmaz, yaşı gelse elliye.
Tebrikler Ayhan. Dansçılarımıza bir büyük alkış lütfen. Evet Ayhan, özüne döndün. Özüne döndün.
Çok teşekkür ederim Osman Bey.
<laughs> Peki bakalım ne diyecek jüri üyelerimiz?
Eğlendirdin bizi.
Çok teşekkür ederim Deniz Hanım.
Ee, Adanalı yık gibi olmuş.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> İyi de olmuş, çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
seksen puan.
seksen geldi Deniz Seki'den. Sevgili Can, sana döneyim.
Çok eğlenceli bir performanstı gerçekten. Vur patlasın, çal oynasın şeklindeydi.
Çok teşekkür ederim.
Ee, seksen.
Çok teşekkür ederim Can Bey.
seksende Can Bonomo'dan geldi. Niye gülüyor acaba? Seyirci bir şeye gülüyor, onu anlayamadım ben. Neye güldünüz?
Ya seksen puan güzel bir puan
Evet.
Hayır, bana bana güldüler.
arkadaşlar.
Ha öyle mi? Ne oldu Bülent?
E, Ben buradan tabii yine her zamanki gibi basamadım. Sonra e, seksende durdu. Ondan sonra hanımefendi dedi ki, "E, hocam bir parça daha bir parmağınızı oynatır mısınız dedi. Ben de böyle yaptım.
<laughs> Anladım şimdi neye güldüklerini. Siz seksende mi kaldınız Bülent Hanım peki?
Ben seksende kaldım.
Kaldınız. Nasıl buldunuz performansı?
E güzel yani, güzeldi.
Çok teşekkür ederim değerli hocam.
seksen zaten her şeyi anlatıyor değil mi?
Bu, bu gece evet. Ayhan, sen kaç yıldır şarkı söylüyorsun?
Ben yirmi sene oldu.
Peki, şimdi bizim meslekte bir sorun vardır. Mesela o sorun bende de var. Ben de yirmi dört yıldır bu entertainment tırnak içinde denilen işi yapıyorum. Ve mesela ben artık birisini nasıl söyleyeyim? Ee, birisinin şarkı söylemesi benim için eğlence değil.
Evet.
Çünkü o benim aynı zamanda işim.
Evet.
Birisini dinlemeye gittiğim zaman üçüncü şarkıda kendimi böyle jiletle kesesim geliyor mesela. Böyle atayım. Çünkü çok sıkılıyorum.
Evet. Evet.
Çünkü o benim aynı, aynı zamanda işim. Başkalarının eğlenmek için yaptığı şey benim işim. Dolayısıyla ben oraya gittiğimde de gene iş yapıyormuşum gibi oluyor. Sen de işini böyle yapıyorsun. Şarkı söylemek iş haline getirdiğin için mesela Adana çifte tellisi ya da Antep çifte tellisi söylüyorsun ama iş gibi yapıyorsun.
Evet.
Hani o sahnede olmak şöyle bir şey ya, sen eğleneceksin, sen güleceksin, o bize geçecek.
Evet.
Ama yirmi beş yıldır bu yapa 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 iş haline gelmiş, değil mi?
Şimdi ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur.
Elimden gelen budur.
Daha fazla kıvıramıyorum yani. Yeterince kıvırıyorum.
Ben derdimi anlatabildim herhalde.
Anladım Armağan Bey. Çok teşekkür ederim. Ama benim adım da Hıdır.
Ama böyleyse söylemen lazım. Çünkü, çünkü bir şey söyleyeceğim.
Hıdır yani.
Sen haftaya bana gel bakayım.
Ha, geleceğim.
Benim üçüncü şarkımda da sıkılacaksın mı acaba?
<laughs>
<laughs> Çok merak ediyorum.
Çünkü bu iş böyle. Bu işin içinde uzun yıllar bu işi yapan insanlar çok doğal olarak nasıl uzun yıllar bir bantta atıyorum otomobil parçasını alıp buraya koyup alıp buraya koyup sıkılıyorsan, uzun yıllar şarkı söylemek de evet iş olunca bence sıkıcı bir şey.
Şimdi ben de bir şey söyleyeyim mi Armağan Bey? Ee, bu platform bitecek. Burası çok ayrı bir platform. Biraz ciddi.
Bir de diyorsun ben bir daha geri döneceğim.
Yok, e, ciddi bir platform burası. İnşallah ben sizi Adana'ya davet ediyorum Ramazan'dan sonra. Eğer benim çalıştığım yere oturursan yüzüme tükür. Yani.
Her, her horoz kendi çöplüğünde.
Evet yani.
Evet.
Yani
Yani ne demek bu şimdi ben?
Yani diyor ki orada daha iyi işimi yapıyorum. Çünkü alışkın olduğu
rahatım hocam, değerli hocam.
Hiç oturamayacak, dans edecek, devamlı oynayacak diyor.
yer.
Yani coşacak diyor.
Yani blues istersen blues okurum orada. Yeter ki yani bahşişi bol ver.
<laughs> Peki sana bir şey söyleyeceğim, dur.
Heh. Yani. Evet.
Bu her konuşmanın sonunun paraya gelmesi kaç puan?
Ama dünya bununla dönüyor
Aynen.
Ha, dünya ona dönmüyor.
Armağan Bey.
Bu kadar kapitalist sistemde dönmüyor dünya.
Evet.
Kapitalizmi e, bu kadar da yüce